Herkese yeni günden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz güne başladık. Saat şu anda 11. Ravzacık ve ben varım sadece evde, eşim işe gitti, yarın izinli. Çayım kaynıyor, çayımı demleyeceğim. Tabak hazırlayacağım Ravza ile kendime. Şu makinemin fişini de takayım, tost yapacağım. Şöyle ekmeklerim vardı, annemden getirmiştim. Bu ekmekle tost çok güzel oluyor, sucuklu tost yapacağım. Çayım kaynıyor, çayımı demleyeyim. Ben yokken de bazı kargolarım gelmiş sizlere. Kahvaltıdan sonra da onları gösteririm. Alalı bayağı bir olmuştu, hemen hemen 10 gün olmuştu ama bazen kargolar gecikebiliyor. Ben evde yokken de kapının üzerine not yazmıştım. Görevliye bırakın diye, sağ olsun görevli de almış. Hepsini eşime teslim etmiş. Akşam ben hepsini açtım, baktım. Hepsi istediğim gibi. Onları da sizlere yerine yerleştirdikten sonra hepsini gösteririm. Çayımızı demleyelim. Güzel bir kahvaltı yapalım. Bugün bayağı bir iş beni bekliyor. Lavabolarımı falan yıkamayı düşünüyorum. Malum hemen hemen 4 gündür evde yoktum. İster istemez tozlanmalar falan olmuş. Düzenli ama yine de bir silip süpürmek gerekiyor detaylı bir şekilde. Kahvaltımı yapayım. Daha sonra temizliğe girişeceğim. Markete de gitmemiz gerekiyor. Yarın gideriz büyük ihtimalle. Bugün çünkü imkansız. Ben tek başıma gidemem Ravza'yla. Eşim akşam geliyor. Yarın evde. Marketler açık, yasak da olsa yarın market alışverişine gideriz diye düşünüyorum. Çayımı da demledim. Şimdi altına da birazcık su çekeyim. Makinem de ısındı. Tostlarımı yapmaya başlayayım.
Kahvaltıdan sonra bir temizliğe giriştim. Bir daha telefonu elime alıp video çekemedim maalesef. Saati 5 yaptım. Dedim videoyu artık devamını getireyim. Şu işi de yapayım öyle çekeyim. Şurayı da sileyim öyle çekeyim derken telefonu maalesef elime alamadım. Saati 5 yaptık. Giriş, salon ve oturma odası kaldı. Onları süpürürken de sizlere çekeyim dedim artık. Birkaç gün evde olmadığım için ev böyle tozlu gibi olmuş, havasız gibi olmuş. Her yeri havalandırdım misler gibi. Duşakabinlerimi, her yeri cifledim. Bütün lavaboları cifledim. Nevresimleri değiştim. Yatağın altını sildim, süpürdüm. Bütün silinecek ne varsa her yeri prizlere kadar sildim. Kapıları sildim. Ravza'yı da uyuttum. Eşim de bugün işten erken geldi. O da Ravza'yla birlikte uzanmıştı. O da dinleniyor. Akşam yemeği olarak da şöyle kuşbaşı et çıkardım. Et sote yapacağım. Pirinç pilavı yapacağım. Bir de salata yaparız diye eşime salata malzemesini almasını söylemiştim. O da havuç, marul, salatalık, domates, biber, karalahana almış. Ravza'ya bir tane sürpriz yumurta almış. Elimde olan yıkanacak olan bulaşıklar vardı. Onları da yıkadım. Bulaşık makinamı da çalıştırdım. Perdemi de makineye atmıştım. Eşim gelir gelmez taktı. Şu anda burası mis gibi yumuşatıcı kokuyor. Buranın camını da sildim. Televizyonumun tozunu falan aldım. Anlayacağınız baya baya bir temizlik yaptım.
Buradaki çiçekleri de içeri oturma odasındaki fiskosumun üzerine aldım. Biliyorsunuz havalar çok çok soğuk. Özellikle de gece çok ayaz olduğu için kaktüslere bir şey olmaz. O yüzden onları almadım. Şuradaki çiçeklerimi içeri götürdüm. Masamı falan sildim. Burayı da detaylı bir şekilde süpürdüm. Beyaz dolabında üzerinin tozunu falan aldım. Masamı da sildim. 3 makinede çamaşır yıkadım. Üçüncü çalışıyor. 2 makinayı serdim. Bayağı bir iş yaptım yani, anlatmakla bitmez. Ben evde yokken gelen kargolarımı da açtım. Onlardan bir tanesi de bu. Sizlere şöyle göstereyim, bir kahve yazısı. Böyle kahve köşesinde hoşuma gidiyordu. Ben de sipariş vermiştim. Sipariş vereli bayağı oluyor ama geç geldi. Şu şekilde ben de buraya astım. En uygun burası olur diye düşündüm, kahve makinemin yanında olduğu için. Bir de şuraya düşündüm. Pardon, şuraya düşündüm ama benim şurada şu yazı olduğu için bunu da buraya astığımda böyle girişte böyle bir kalabaşlık olmasın diye şöyle buraya yapıştırdım. Yorgunluktan konuşamıyorum. Siz düşünün artık, o kadar çok yoruldum ki. Burası böyle oldu. Benim çok çok hoşuma gitti. Şöyle şurayı da tamamen düzenledim. Tekrardan sildim, yerleştirdim. Bu şekilde bir düzen oluşturdum yeniden. Sonra burayı da süpürdüm. Son olarak bu giriş, oturma odası ve salonum kaldı. Orayı da süpüreceğim. Tozunu alacağım. Vestiyerin tozunu falan aldım. Vestiyerde düzenlemeler yaptım şu şekilde. Bütün ayakkabıları indirdim. Sildim. Tekrardan yerleştirdim. Gayet temiz ve düzenli oldu. Şöyle oturma odasını süpüreceğim. Süpürgem burada, koltuğun altını falan süpürdüm. Üstünü süpürdüm. Sadece halının üstünü süpürmek kaldı. Bu çiçeklerimi de buraya getirdim. Çünkü böyle artık yaprakları falan kötü olmaya başlamıştı. Çoğu yaprağını da kopardım, gördüğünüz gibi kel gibi kaldılar bu şekilde. Bu da böyle sararmaya başlamış. Zaten bunun yapraklarında böyle sarılık vardı. Kendi cinsi böyle. O yüzden soğuk vurmaması için buraya getirdim bu fiskosun üzerine. Diğer çiçeklerim zaten camın önünde. Bir de şöyle şuraya astığım panomu göstermek istiyorum size. Bunu da Trendyol'dan indirim kuponumla aldım. Çamaşır makinemde 3. makine çalışıyor. O da bitsin. Onu da sereyim. İşlerimi de bitireyim. Yemek hazırlıklarına başlayacağım. Ravza hala uyuyor. Buraya da bu şekilde bir parçalı tablolar tercih ettim. Şu şekilde benim hoşuma gitti. Çok da şık olduğunu düşünüyorum. Çünkü bura boştu. Bu şekilde böyle buraya astım. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi Temizliğe ben devam edeyim. Oturma odasını süpürmekle başlayacağım. Gün içerisinde bir yerlerde tekrardan görüşürüz. Evimi yine çiçek gibi yaptım. Bütün işlerimi hallettim. Yemek yapımı için mutfağıma geldim. Yemek yapımına başlamadan önce de bulaşık makinem yıkamıştı. Onları yerleştireceğim. Daha sonra yemek yapımına başlayacağım. Yeşilliklerimi de lavabonun içine koydum. Onları da yıkayacağım. Daha sonra eşim salata yapacak. Ben de yemek hazırlıklarına başlayacağım.
Yemeklerimi de ocağıma koydum. Şöyle pilavım pişiyor. Etimi de suyunu çekene kadar kavurdum. Yağsını ilave ettim. Şöyle de 2 tane biber doğradım. Tatlı biber. Bir tane domates doğradım. 6 tane de sarımsak doğradım. Şimdi onları ekleyeceğim biraz da. Bunlarla kavuracağım. Pul biber, kekik, birazcık çok az kimyon. Başka ne ekleyeceğim? Tuzunu da ekleyeceğim. O şekilde pişireceğim. Pilavla birlikte salatayla afiyetle yiyeceğiz. Mis gibi de koktu. Temizlik yaptım. O kadar çok yoruldum ki bugün hiç kahve de içmedim. Bol bol su içtim bugün. Onunla duruyorum. Bu şekilde. Buna da uygun kapak bulamadım. Bu kapak buna oluyor. Buna uygun bir şey bulayım. Biraz da böyle domates, biberli, sarımsakla kavrulsun. Eşim de salatamızı yapsın. Masamızı hazırladıktan sonra görüşürüz.
Yemeklerimiz de pişti. Servis tabaklarına aldım. Şimdi masaya götüreceğim. Afiyetle akşam yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Yemekten sonra çay ya da kahve faslında tekrardan görüşürüz.